Bir haykırsam belki duyulur sesim. Ben yalnızım, ben yalnızım, yalnızım.
Yalnızım. Oo, çek savcı.
Çek sadece biz poz verelim dur. Eyvallah. Zeki Müren'den neyi söylüyoruz aga?
Neyi söyleyelim?
Bu akşam söyleyelim mi?
Hangi? Bu akşam bütün meyhaneleri mi?
He.
O Zeki Müren mi söylüyor oğlum?
Ya kim söylüyor? Söylüyor ben gel.
Zaten orasını bırakayım. Murat söylüyor.
Ha Murat söylüyor. Velhasıl. Şimdi otur şuraya.
Aga buraya oturma, iyice eşkal olur.
Eşkal oluruz.
Bak bu adam
Allah korusun. Ya gidiyorduk aşağıya.
Sigara versene oğlum sen.
Ne lan beleşçi misin sen?
Al bırak.
<laughs>
Sen beni bırak, bir tane film var.
Hadi aga. Söyleyin şarkıyı.
Şimdi aga neyi söylüyorduk biz?
Ebru Gündeş'in son şarkısını söylüyor.
O ne lan? Oğlum daha yeni çıkmıştı. Biz nereden bilelim bu şarkıyı? Şimdi
Gidiyor aga. Gitme be daha dur, akşamın sabahı var.
aa bak bilenler var.
Bak.
Bilen biliyor kardeşim.
Bilenler var.
Her gün Ebru Gündeş dinliyor.
O şimdi aga yak bakalım sen şunu.
Bize de versene.
Sen de mi içeceksin Murat? Çok masraf ediyoruz. <laughs> Sadece şimdi bu çok klasik kaçıyor ben bu akşam. Bu akşam
Çok o öldürür o biz şarkı. O şarkıcı öldürür be.
ben sana bir şey söyleyeceğim. Neden saçların beyazlamış arkadaş?
Beyazlamış arkadaş.
Sana da benim gibi çektiren mi var?
Neden saçların beyaz
Saçların beyazlamış arkadaş. Sana da benim gibi çektiren mi var?
çektiren mi var? Yıllardır soruyorum bu soruyu kendime Allah.
Yıllardır soruyorum bu kendime.
Yanlış anlaşılmasın bu.
Kanka boş ver, emniyetler götür.
Taksim meydanında oluyor ha.
Ya ne sıkıntı 2 dakikada boş ver.
İspatı da burada.
Emniyet müdürünü tanıyor artık.
Evet taksim.
Ya neyi söylüyorduk biz ya?
Abi sen Sezen Aksu'dan bir şarkı söyle.
Geri dön, geri dön.
Bulamaları buldu abi.
Onu istiyor adam söylemek be ya.
Geri dön. Kime geri dön diyor oğlum bu?
Duyguya.
Kime geri dön diyor?
Aa ne diyorum bak. <laughs> Allah Allah anlamıyorum.
Allah.
Ya söyleteceğim mi getir.
Seni.
Geri dön, geri dön. Ne olur geri dön.
Abi bak en iyisi şeyi söyle.
Uzanıp tutuver elimi bir gün ne olur.
Tutuver elimi bir gün.
Çek Tahsin çek.
Geri dön. Geri dön, geri dön.
Vazgeçtiğini söyle bari de tam olsun yani. Vazgeçtim gözlerinden, sözlerinden, vazgeçtim duygudan.
Aga bilmiyorum onu. Ne, sen yolla kaydedersin.
Aga hareketli oluyor, kaydedemiyorum ya.
Dur bakalım neydi?
Hareket kayıp.
Evet. Şeyler gibi oluyor, kameramanlar gibi. Evet.
O bize şantaj yaptı biliyor böyle şey. Böyle hani kafaları güzel.
Yaparsa sana yapar, benim bir gündemim yok bunda.
Kazım, sen bu akşam ağır yapmışsın yalnız.
Eyvallah aga, bir dakika sefere normal değil.
Evet.
Dünyaya bak ya. Allah Allah.
Porsche alacak mı lan? Oğlum Porsche alacağım lan ben.
Ne alacaksın?
Porsche.
Sen 4 milyon para ver bana da üstüyle ne alıyorsun al aga.
Porsche. 4 milyon neden veriyorum lan amcık?
Taksiyle gideceğiz. Ne gidiyorsun lan?